Deniz Kimse herkese merhaba arkadaşlar. Ben Hocam ve bugün sizlerle Minecraft Pocket Edition beşinci bölümünde karşınızdayız. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve yanımda ay yani <laughs> şaşırdım pardon. Ee, en son ev yapmıştık. Aa et varmış şurada. Şunları pişirelim. Bugün ne yapacağız? Evi ikinci katı yapacağız yapabildiğimiz kadar. Ama videoyu gerçekten çok kısa tutacağım. Ne de olsa zaten aa fark ettim ben. Ee, hep yani çekerim on beş dakika koyarım on dakikaya böyle. Daha hızlı koyarım hemen geliyor zaten, onda bir sıkıntı olmaz. Ee, en son bir yatağa götürelim demiştik. Yatağı bir alıp götürelim. İkinci katı falan da yaparız. Şunları alalım. Al, hop. Aslında bir dakika. Şunları alalım da bari şey yapmayız boş yere merdiven. Evi sömürüyoruz. Heroes of the Castle düzeltmeyi başardım. Artık onu da çekeceğim. Hatta onu şimdi çekecektim de Minecraft çekeyim dedim. Eğlence modu var. Yani LoL'deki Uğur moduna çok benzediği için artık onu diyeceğim ve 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 bir şey daha göstereceğim. Arkadaşlar bildiğiniz gibi Minecraft Pocket Edition sıfır nokta on iki nokta üç çıktı. Şu an onu yaptım, yukarıda gezi gitti zaten. Fakat ona ne gelmiş? Ona tabii ki de Cadılar Bayramı şey gelmiş görünümleri ve bakın karakterim böyle. Değişik karakterler var. Cadılar Bayramı özel olarak gelmiş. Öyle işte. Şimdi hemen bir tane daha merdiven yapak da belki yetmez falan. Sıkıntı olmasın şuraya. Bu. Ben o kadar uzun var mı diyor? Allah Allah. Garip. üç, dört. Dum dum. Çok değişik bir şey yapacağım belki. Yani böyle bir şey yapmıyorsunuz kesinlikle. Herkes kim kim yapar ki zaten? Heh. Şunları kazalım. Kazalım işte. Şöyle ah yanlış koyduk. Hop. Ah. Lan burun mu lan? Eh. Çitleri de şöyle şuraya yapacağız. Şimdi göstereceğim. İzleyin. Has. Çit lazım. Çit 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 çit.
Bu kadar çok yaptık ama neyse. Kalsın. Şuraya koyalım. Şuraya koyalım. Şöyle şöyle. Ve böyle. Yağmur başladı. Aynen öyle. Yağmur başladı. Şimdi şöyle bir şey de yapabilirsiniz. Şimdi bak. Şöyle bir şey zaten yapacaktım. Benim ev tasarımı yapan yapan olacaksa şu yanları kapatacağız tabii ki. Güzel dursun diye şöyle. Şöyle bir şey yapabilirsiniz arkadaşlar. Mesela şurayı kazarsınız. Şu tarafı işte. Bir daha kazarsınız. Chest koyarsınız. Gizli chest yaparsınız oraya. Ve süper olur. Hatta şöyle bir şey yapmayı planlıyorum. Kuzenimle oynarken çok işe yarar. Bu Minecraft Pocket için tuzaklı chest gelse mesela çok işe yarar bu. Burası. Aa, çok fazla. Yo, bence tamam. Chest lazım bir tane. Mesela iki tane. Öylesine bir chest koyacağız. Ben olmadı oralara bir şeyler koyarım. Şöyle mesela ya da bir üst tarafa koyarsınız. Durun ya, olmadı. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz. Biri buraya kapalı sanacak. Yani görmezsin. Şöyle şöyle yapalım. Bir dakika şöyle yapacağım. Bir dakika. Um, bir dakika arkadaşlar. Sesim arkadan özür dilerim. Şimdi ha şöyle. Görür illa. İlla görür. Fakat onun çözümü de şu. Ne yapabiliriz şu? Bir dakika. Bakın onu bulacağım. Ya ben bir ara yapmıştım ya. Ya arkadaşlar <clears throat> burada bir şey buldunuz, tamam mı? Geliyordunuz şu ortaya falan basıyordunuz, yine açılıyordu. Fakat niyeyse yapamadım. Neyse böyle dursun bari. Hiçbir şey yok. Şimdi hemen üst katı tamamlamaya başlayalım. <clears throat> Bugün sadece on beş dakika falan çekeceğim. Çok çekmeyeceğim. Yoksa Ordinate Chaos çekmeyi düşünüyorum çünkü. Uf, artık düşmeyeceğiz. Zehir atışı geldi. Çok iyi oldu. Aa. Aslında şu altı koymama gerek yoktu. Bunu alırım sonra.
Ben sonra alırım. Şimdi bunları koyalım da. <clears throat> Evet. Gençlik. Şöyle. Hatta şöyle hop aşağı atayım has. Şunları toplayacağım. Çünkü. Ya güzel olmadı ama yani ne bileyim idare edersiniz, düzeltirsiniz kendi şeyinizi. İlla benim yapacağım yapacaksınız diye bir şey yok. Yani. Aa. Durun gençlik, bir şey deneyeceğim. Eğer bulursa onu da yapabilirsiniz. İsterseniz. Bakın. Şöyle kapalı dursun da. Geçtik. Şuraya chest'imizi koyarız. Gözüküyor değil mi? Dur şöyle kalalım. Açılmayacak çünkü. Açılmıyor öyle. Koyalım. Bir şey diyeceğim. Bakın kenarı var ya hani. Aynen açılıyor. Bakın. Şöyle kapatırsınız. Gördüğünüz gibi. Oo, odun kalmamış ya. Şunu bari koyalım. Bakın gözükmüyor yani. Birisi geldi mi orada ne olduğunu bilmez. Orada bir şey olduğunu nereden bilsin ki, değil mi? Aynen. Hop.
Bir evinize geldi mesela. Orada chest olduğunu nereden bilsin, kapı. Gelirsiniz arkadaşlar. Şuraya tıklarsanız gördüğünüz gibi chest. Nasıl ama? Ama şöyle bir aa, kötü yanı var. Gelin. Bir dakika çıkayım bundan. Heh. Evet, anlamışsınız. Dışarıdan gözüküyor. Onu da siz ayarlarsınız. Şuraya cam koymazsınız. Ya da önüne bir şey koyarsınız şuradan falan. Şahsen ben gerek duymayacağım. Niye bir gelip direkt oradaki cama baksın ki, değil mi? Hadi Minecraft. Boş boş gidip camlara mı bakacak adam? Yani ben şahsen olsam bakarım lan. Ben bakıyorum yani. Ne olur ne olmaz diye. Oradaki etlere ne oldu ya? Koymadım mı? Aa, etler kayboldu gençler. Aa, okey, özür. Hmm, öyle işte. Şimdi odun toplayacağım. Bir dakika gençler, geliyorum, annem çağırıyor. Evet geçtik. Geri geldim. Bir yere gitmek, bir yere gideceğim. Acilen kapatmak zorundayım videoyu. Çok kısa oldu biliyorum, zaten kısa tutacaktım demiştim. Neyse, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee, ben videodan önce biraz odun toplarım. Öyle gelir ev tamamlarız. Kumunu toplarım ve ki videoda yapmayalım. Can sıkıntısı olmasın diye. Hem bir şey yapmadık da sayılmaz. Evin üstünü yaptık doğru ama gizli chest olayını. Dur bakın dikkatlice. Yani arkadaşlarınız yaparsınız. Mesela tuzaklı chest yaparsınız oraya. Ama benim dediğim şey olsa çok güzel olurdu yani. Burada chest oluyor. Önünde o blok şey koyuyor. Üstüne falan koyuyor. Açılıyor yine de. Şu basamak o. Direkt basıyor böyle açıyor adamı görmüştüm ben. Ama nasıl yapamadım. Onu artık siz öğrenirsiniz. Evet arkadaşlar, tekrar söylüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu gizli chest olayını da ben yerinizde olsam uygularım. Güzel olur. Diamond, demir, altın her şeyi saklayabilirsiniz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.